Candy shop.
Yeah. Uh-huh. So
İyi günler Cevdet Organizasyon değil mi?
Abi buyur.
Hocam merhaba. Ee, geçen yıl on dört Şubat'ta sizden uçak kiralamıştım sevgilim için. Belki hatırlarsınız. Kuyruğuna seni seviyorum canım yazdırmıştım.
Doğrudur abi, sesten tanıdım. Hatta yenge Maltepe Minibüs Caddesi'nde oturuyordu değil mi?
Heh ya sevgilim ona bayıldı da tabii beklentiyi de biraz yükseltmiş olduk. Bu yıl ne yapabiliriz onu soracaktım.
Abi ne yapalım biliyor musun? Seni vinçle yengenin balkonuna çıkaralım. İster misin?
Olur.
Yengemiz kaçıncı katta oturuyordu abi?
Ee, altıncı kat.
Tamam ya, altıya yetişir vinç, okey.
Peki saat kaç gibi yapabiliriz hocam?
Abicim bak şimdi, sen yabancı değilsin. Vinç bizim değil, yalan yok. Yandaki inşaattan öğle araları kaçak getirtiyorum. Ben kullanan adamın cebine iki yüz lira sıkıştırıyorum, o şekilde hallediyoruz yani.
Hocam bir aksilik falan çıkmaz değil mi?
Vallahi inşaata müteahhit gelmediği sürece çıkmaz. <laughs> Şaka şaka. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Süper, ben o zaman yine parayı aynı bana mı yollayayım?
Ya abi sen yolla bir şeyler, artısını eksisini orada konuşuruz. Haydi iyi geceler.
Vinçle direkt balkon. Yengenin aklı çıkacak. Ya memur bey lütfen kusura bakmayın. İki dakika bankada işimiz vardı. Hemen hallettik geldik.
Beyefendi yalnız hatalı park etmişsiniz.
Çok özür diliyorum, farkındayım, bir daha olmaz.
Tamam, bu seferlik geçebilirsiniz. Devam edin buyurun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Hadi yırttık. Oğlum sen niye alttan alıyorsun da? Zaten yazamaz ki, levha yok ortada. Bir saniye ya. Ee, yalnız memur bey levha yok. Ne yapıyorsun oğlum? Abicim doğruyu öğrenelim bilelim, o yüzden soruyorum. Memur bey peki ben size bir şey soracağım. Ben bir vatandaş olarak burada levha yok. Nasıl bileceğim buranın yasak olduğunu? Lan başlatma tabelandan manyak. Sus sus, yakacağım başımızı, sus. Yazamaz. Hayır hayır yazamaz.
Beyefendi şöyle yüz kırk dört lira para cezası. Tabelada arabanın üzerinde. Bakabilirsiniz.
He.
Devam edin.
Bugün ayrı bir sıcak var, yandım ya. Oğlum müşteri geliyor, azıcık kıs şunun sesini. Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun. Ee, iyi günler. Vallahi biz eşimle konsept fotoğraf çektirmek istiyoruz da açıkçası biraz çekiniyoruz. Ee, neden? Ya insan korkuyor işte, ne bileyim, sizin sayfanızdan alıp bizi böyle çıplak yapıp Photoshop'la başka sitelere falan koymazlar değil mi? Beyefendi olur mu öyle şey ya? Zaten sizin fotoğraflarınızı sadece siz görüyorsunuz. Biz size teslim ettikten sonra direkt siliyoruz yani hemen. Tamam, bu benim için yeterli, ben size güvendim. O zaman benim eşimle birlikte beğendiğimiz örnek fotoğraflar var. Ben onları göstereyim mi size? Tabii tabii lütfen. Hemen. Vallahi ben bunu çıkaracağım, dayanamıyorum ya. Oğlum şu tişörtü alttan tut bakayım, sıyrılmasın. Tüh. Vallahi aslında eşimle genelde biz şu tarz şeyler.
Abi sen niye çıplaksın ya? E, çıkıyor musunuz acaba? Evet evet çıkıyorum da şu arabayı bir toplamam lazım. Kusura bakmayın ne olur, olur mu? Hiç acele etmeyin lütfen, ben beklerim. Keyfinize bakın. Oh rahatlığa bak anasını satayım. Ya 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 ya. Biz nasıl olsa eşeğiz ya, bekleriz bütün gün. <laughs> Terbiyesiz gelmiş bir de başında bekliyor. Ulan şurada bir hafta sonum var. Ailemle sakin sakin takılamayacak mıyım ben? Sanki babasının yeri. Nasıl da telaşsız sakin. Ulan ben olsam var ya elli kere utanıp çıkmıştım be. Arkadaş senin beni telaşlandırmaya ne hakkın var ya? Ben olsam var ya gider elli metre ötede beklerim. Sırf seni germemek için. Ee, böyle bekleyerek germiyorum değil mi sizi? Estağfurullah, hiç olur mu öyle şey ya? Asıl ben çok yavaşım. Ne yapayım? Ha. Gerizekalı. <laughs> Yavşak. Şuraya bak ya. Dört asansör var, dördü de meşgul. Şu asansörleri bir salın. Alo. Bu dokuzuncu katta, üçüncü katta neler oluyor acaba ya? İyi günler, buyurun. Evet aracım hala satılık, doğrudur, on bir bin kilometrede. Aa, on bir bin hiçbir şey değil ya. Bana sat, ben alırım arabanı. Hayır hayır, değişen de yok, boya da yok, tertemiz, ilk günkü gibi. Tertemiz mi? Oğlum bana sat, bana sat, ben alıyorum işte. Hı hı. Hocam zaten garaj arabası bu. Öyle kilometreyle falan asla oynama yok. Hep garajda yattı. Lan bana sat bana, muhteşem araba işte, ben alayım. İçinde bir kere bile sigara içilmedi. Arabanın ilk günkü kokusu duruyor hala. Adres yazıyor zaten, gelin görüşelim, bekliyorum hadi. Yazıklar olsun lan sana. Üç kuruş daha fazla kazanmak için gidiyorsun arabayı dostuna değil de el aleme satıyorsun. Ben senin için neyim? Ulan arabada değişen de var, boya da var, kilometresiyle de oynandı, sigara da içildi. Nasıl satayım lan sana ben o arabayı? Beni gerçekten seviyor.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgi.
Tüh. yirmi saniyeyle kaçırdım ya. Artık koşsam da yetişemem. Bir sonrakine bineceğiz, ne yapalım? Bu niye oyalandı lan bu kadar? Yok abi, koşsam yetişemem ki ya.
Mesafe de azaldı. Ciddi mi söylüyorsun? Oğlum ben iki saattir bilgisayar başındayım, hiç bakmadım dışarı. Oo oğlum bu ne? Abi uyan, kar yağıyor. Abi. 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 Hı. Abi lapa lapa kar yağıyor. Oğlum bak çok geç yattım. Feci uykum var. Acayip üşüyorum. Beni kandırma ne olur. Vallahi billahi koş gel çabuk. Vallahi mı lan? Ya sen gel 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 bak gel. Oğlum bak şaka yapıyorsan var ya. Aa. Bu mu kar? Abi yemin ederim lapa lapa yağıyordu ya. Nerede kar? Ha? Abi Allah belamı versin lapa lapa yağıyordu ya. Bak yemin ederim. Geri zekalı ya. Çok komik. Yağıyordu. Efendim Arif abi?
İlker'cim selam. Ya dükkana bir laptop alacağız da biz hiç anlamıyoruz bu işlerden. Rica etsem sen bize şöyle ortalama bir şeyler bakar mısın?
Abim ne demek, zevkle, bütçemiz nedir?
Vallahi işte beş bin liraya geçmesin ya.
Tamam abim sen merak etme, ben araştırır en iyi laptopu bulurum sana, tamam.
Hay yaşa.
Hadi görüşürüz, görüşürüz. Hadi bakalım. <clears throat> Arif abi günaydın.
Günaydın.
Abi sana muhteşem bir laptop buldum.
He biz aldık İlker'im ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Vallahi yeğenim öyle işte ya.
Hı hı.
Kırsal kesim başka. Buranın insanı başka, toprağı başka, havası başka, suyu başka. Siz mesela İstanbul'da musluktan su içebiliyor musunuz? İçemezsiniz. Biz burada içiyoruz. Hem de var ya lokum gibi lokum. Ya bakma keyfim yerinde de işte yalnızlık zor. Belli bir yaştan sonra insan iki çift laf edebileceği bir yoldaş arıyor. Bir hayat arkadaşı arıyor.
Oğlum azıcık konuşun şu adamla lan, yalnız.
Bağrını geçirebileceğiniz bir nefes. Yavrum yalnızlık Allah'a mahsus.
Sen konuş azıcık.
Bize değil, bize can lazım. Yoldaş lazım, anladın?
Ha ha.
Vallahi bu arada yeğenim sen de benim yıllardır kahrımı çekiyorsun. Bak o diğer iki kardeşine, onları defalarca aradım, bana bir kere bile dönmediler. Tenezzül dahi etmediler. Ben seni mükafatlandırmak istiyorum.
Estağfurullah amcacığım, insan olan yapar. Nedir yani?
Hani benim bir tarla vardı, ben onu sattım. Az evvel de senin I B A N'ına üç yüz bin lira yolladım. Genç adamsın, git kendine son model bir araba al. Yakışır.
Oh no, oh no, oh no, no, no,
Hi. Hi. Can you speak English? One minute. Muhittin abi, turist geldi, bakacağım mı bir? Ee, my friend coming. Okay. Hi. Hi. I have a flight tonight. How can I go to Kahramanmaraş Airport? Okay okay. Ya bu Kahramanmaraş'ta AirPod alabileceğim bir yer var mı diyor. Şu kablosuz kulaklık var ya. Bunun için mi gelmiş Maraş'a? Kahramanmaraş Airport? Yes, Airport. Manyağa bak ya. Abi adamların parası kıymetli. AirPod içinde gelir, şarj aleti içinde gelir, H D M I içinde gelir. Gelir oğlu gelir. Dur dur çözüyorum şimdi. <clears throat> Alo İzzet. Ee, siz AirPod satıyor musunuz bu şeyden, kulaklık kablosuz? Yes. Tamam, şimdi bir turist getiriyorum sana. Hadi görüşürüz. Come. Dünya size güzel anasını satayım. Of. Oo abi hoş geldin. Sen uğrar mıydın bizim dükkana ya? Gel otur. Hmm, günaydın. Yorgun görünüyorsun ha. Bütün gece beşik mi salladın, ne yaptın? Ya ne zamandır şu Godfather serisini izleyeyim diyordum. Dün bir başladım. bir, iki, üç makina gibi ya. Muhteşem film, muhteşem. Yapma ya. Dur ben de yazayım. Godfather. İnanılmaz, inanılmaz. Çıkmadı. Nasıl çıkmadı ya? E yaz Google'a çıkıyordu hemen. Çevirsene bir bilgisayarı bana. Çıkmadı ya. Abi kaldırmışlar mı filmi? Niye çıkmıyor? Kaldırmışlar kardeşim. Bir daha koymazlar mı ki? Belki koyarlar bir gün, kim bilir. Tüh be, ben de izleyebilseydim keşke.
Affet beni akşamüstü gölgem uzarken.
Vay be abi, ortaokulda okulu bıraktın demek ha. Ee biz hayat mektebini seçtik İlker'cim. Evde dört küçük kardeş vardı, nasıl okuyacağım? E başta baba da yok. Birinin onlara babalık yapması gerekiyordu. Abi helal olsun sana ya. Dördünü de adam ettim ama ha. Şimdi ikisi Londra'da yaşıyor, genel cerrah. Diğer ikisi de Kanada'da avukat. Hepsi zengin. Altlarında B M W, Mercedes. Durumlar şahane. E haliyle abilerine de gül gibi bakıyorlardır tabii, değil mi? Heh, ben de tam lafı oraya getiriyordum, bakmıyorlar işte. Bunların alayı şerefsiz çıktı İlker'cim, çok affedersin. Geçen birine dedim ki oğlum şu Netflix'in şifresini bana söyle ben de gireyim. Sen zaten ödüyorsun. Abi cihaz sayısı belli, sen girersen ben tabletten giremem falan filan. Diğerine dedim ki oğlum bana bir yüz euro yolla, dardayım. Sana zaten yüz T L gibi, bana büyük para. Abi para olaylarına girmeyelim, aramız açılır falan filan. Yani İlker'cim sözün özü aklıma sıçayım. Kendin okusana ya. Tam köklü sayılara geçtik, ben okulu bıraktım. Ben kökten dördü çıkaramıyorum, ağrıma gidiyor ya. İki mi?